Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün az önce Pam çıkarttım. Abi bu nasıl bir şans bak. Şuradaki ücretsiz kutu var ya, hani şuradaki. İşte bundan çıktı. Yemin ederim bak. İçimden de dedim ki buradan da Pam geliyormuş dedim. Pam de geldi. Abi destansları bitirdik yemin ederim. Oha, Eymen Baba Pro hesabı çok güzel arkadaşlar. Her şey çıkıyor bu hesapta. Cidden çok sevdim. Lan Pam çıktı abi. Çok mutluyum. Sonunda ya bir karakter. Full karakterler çıkıyor arkadaşlar. Yani Pam çıktı kutudan az önce. Sticker'ı da güzelmiş Pam'in ha. Ve yeni Pam çok güzel bence. Ta önceden olmuştu da daha Gale geldiğinde Pam böyle değişmişti de. Ama yeni çok güzel olmuş arkadaşlar. Pam. Ha, eski Pam'e göre bence mükemmel. Bence arkadaşlar. Mükemmel eski Pam'e göre arkadaşlar. Bu arada arkadaşlarıma da abone olmayı unutmayın. Mesela açıklamada söyleyeceğim arkadaşlarımın kim diye. Yani aboneliklerimi. Böyle kendi arkadaşlarımı söyleyeceğim. Onlar da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle abi hadi gel. Heh. Bu arada arkadaşlar videoda hiç açıklama yapmıyorum. Yani açıklama diye açıklama kısmı var ya. İşte ona hiç yazmıyorum. Üşeniyorum çünkü. Şimdi üşenmeden bayağı bir yazacağım arkadaşlar. Durun şöyle. Heh. Arkadaşlar çok iyi ya. Abi çok güzel. Pam de çıktı. Yani bu nasıl bir şans bilmiyorum. Harika arkadaşlar. 4000 kupayım, 25 karakterim var. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi? Çok mutluyum. Mutluluktan ağlayacağım cidden. Abi çok mutluyum cidden. Oh be. Şöyle alalım arkadaşlar. Bir de şurada şey varmış. Onu da alalım arkadaşlar. Bu arada sesim kısık olabilir, özür dilerim. Çünkü zor bir yerde konuşuyorum. Şöyle gel. Tamam, oy. Gelme, gelme, tamam. Ay gelmesin. Ayı gelmesin. Aha.
Abi bu hesapta destansları arkadaşlar tamamladık. Yani her zaman en son Pam çıkıyor destanslardan bana ama gene çok güzel oldu abi. Lan daha dün bir çıkarttım ben. Yemin ederim daha dün bir çıkarttım. Abi nasıl olur ya? Cidden anlamıyorum. Böyle bir şans olmaz cidden ya. Aa, telefonun karanlık şey oldu. Bir aydınlatırım mı? Atlama. Sen bir öl ya. Şunu aydınlatmaya bir şey yapayım arkadaşlar da. Şu nerede ya? Bir öl. Neredesin? Ha. Tamam. Seni bir keselim. Sen böyle. Ha. Çok güzel arkadaşlar. Oh be, keyfim yerine geldi Supercell. Teşekkür ederim. Buradan da sana selamlarımı yolluyorum. Abi baya çok güzel ya. Arkadaşlarıma da abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında var. Onu oradan yazacağım arkadaşlarıma abone olun diye. Şöyle arkadaşlar 4390 kupayız. Ve yani çok az kaldı. 5000'e çok az kaldı. 5000'de mega kutu açılımı istiyorsanız baya bir like, yani 5 like falan gelmesini şey yani o da çok az tabii, her zaman atıyorsunuz da o zaman 10 like gelsin. 10 like. 10 like'ı bekliyorum. Şunu şuradaki bunu açmam için 10 like bekliyorum. Yani kasmak için 10 like'ı bekliyorum. Şöyle yapacağım yani arkadaşlar. Eğer 10 like atarsanız ben buraya kadar 4750 ya. 4950'lerde falan bayağı bir, yani 4800 veya 4900'lerde falan kadar getireceğim arkadaşlar. Sonra 5000'e kastık diye bir video atabilirim belki yani. Yani pek bilmiyorum. İşim de olabilir o zamanlarda. O yüzden zor olabilir. Bilmiyorum. İnşallah atabilirsem tabii ki. Bu arada arkadaşlar ben hiç karakterlerimi 7 seviye yapmıyorum. Bu taktiği uygulayın. Bak bu 6 seviye ya Rosa. Bunları hiç 7 seviye yapmıyorum. O yüzden full karakter çıkıyor. Size bu taktiği uygulamayı unutmayın. Bence karakterlerinizi fullleyin, sonra maxlayın arkadaşlar. Bence daha iyi. Karakterlerinizi hepsini çıkartın arkadaşlar. Sonra maxlayın. Bence daha mantıklı değil mi? Düşünsenize 8000 kupasınız. Bütün karakterleriniz var. Veya 30 karakteriniz var. Çok güzel olmaz mı? İşte öyle öyle. Yani bir kere bana Oradaki hesap vardı ya arkadaşlar. Eyomen diye bir hesabım var benim. İşte o hesapta aksesuarları açtım. Full aksesuar çıkıyor. Hiçbir şey çıkmıyor yani. 7 seviye çok karakterim var. Ve de Crow 7 seviye. Hatta 9 seviye herhalde Crow, aynen öyle hatırlıyorum ben. Crow 9 seviye arkadaşlar. Ve yani yıldız gücü çıkacak şimdi. Aksesuarlarını bitirdim herhalde veya yıldız gücü çıkacak. Yani böyle full aksesuar veya yıldız gücü çıkıyor şey yaparsanız, yükseltirseniz karakterlerinizi. Yani yükseltmeyin bence. Yani benim tavsiyem bu. İsterseniz yükseltebilirsiniz ama bence yükseltmeyin daha şey. Şöyle oha. Abi full. Çok full birinci olduk. Sıfır kupalarda olmak çok güzel ya. <laughs> Bir oyuna gireyim dedim var ya abi, çok güzel çıkış hikayesi çok güzel Pam'in var. Bir oyuna gireyim dedim. Şurada ücretsiz kutu vardı. Bir açtım, buradan da Pam geliyormuş dedim. Cidden Pam geldi lan. <laughs> Çok saçma. Yani buradan almadım yani Destan Savaşı. Şuradan çıktı. Şansa bak. <laughs> Abi bu ne ya? <laughs> Retro Nani. Bu ne lan? Arkadaşlar. Retro Nani mi? İlginç. Bu arada arkadaşlar şu Bee'nin kostümü geldi. Bakın. Çok güzel. Ha, Jackie'ymiş lan bu. Bee zannettim. Jackie'nin kostümü geldi. Çok değişik. Güzel yani. Yani bu çok güzel ya. Retro Nani çok güzel bence, değil mi? İnşallah 30 taştır. <laughs> İnşallah 30 taştır. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmında da arkadaşlarımı söyleyeceğim dediğim gibi. Oradan da arkadaşlarıma da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.